Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte muhteşem bir börek yapacağız. El açması olması sizi korkutmasın, gerçekten çok pratik bir börek arkadaşlar. Hemen hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Malzemelerimi karıştırıyorum. Az miktarda un ilavesi yapıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Biraz daha un ilavesi yaptıktan sonra hemen yoğurmaya başlıyorum. Hamur işlerinde her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kullanacağımız unun ölçüsünü versem dahi siz azar azar ilave edin. Kullandığımız unun kalitesine ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi hamurum hazır. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hafif elimize yapışan cinsten olması bizim için daha iyi olacaktır. Bu şekilde hamurumu bir 10 dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Dinlendirdikten sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Kısa süre her zaman olduğu gibi yoğuruyorum. Hamurunuzu çok az dinlendirdikten sonra tekrar yoğurduğunuzda hamurun kıvamını göreceksiniz. Gerçekten çok güzel pürüzsüz bir kıvam alıyor. Şimdi hamurumuzu parçalara bölüyoruz. Her böldüğümüz parçayı da avucumuzun içerisinde yuvarlak bezeler haline getireceğiz. Bu şekilde 15 adet beze elde ediyoruz arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerini örtüyorum ve ben iç harcını hazırlayana kadar hamurlarım da dinlenmiş olacak. Bugünkü böreğimiz ıspanaklı olacak arkadaşlar. Ispanaklarımı iyice yıkadıktan sonra doğradım. Üzerine 2 adet doğramış olduğum kuru soğanı ilave ettim. Beyaz peynir kullanıyorum. Dilerseniz lor peynir de kullanabilirsiniz. 150 gram lor peyniri ya da beyaz peynir. Baharat olarak da tuz, karabiber, toz biber, pul biber ve kekik kullandım arkadaşlar. Son olarak da zeytinyağını ilave ettikten sonra iç harcımı karıştırıyorum. Böreğiniz için farklı iç harçları da tercih edebilirsiniz tabii ki. Evet, iç harcımız da hazır olduğuna göre böreğimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Un serpmiş olduğum tezgahıma ilk bezeden başlayarak servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ben öncelikle bütün hamurlarımı açıp daha sonra birleştirmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz siz üçerli gruplar halinde de hemen açarak yağlama işlemine geçebilirsiniz.
Evet, son hamurumu da açmış bulunuyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yağlama işlemine geçiyoruz. Bir adet açmış olduğum hamuru tezgahımın üzerine aldım. Erittiğim tereyağını her tarafına sürüyorum. Hemen üzerine diğer hamurumu seriyorum. Onun üzerini de yağlıyorum. Bu şekilde üçerli gruplar elde edeceğiz. Ama en üst kısmına yağ sürmüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ayrı bir tabağın içerisine alarak bekletiyorum. Bütün hamurlarımı hazırlayacağım. Şöyle sizler için bir tane daha gösteriyorum. Her katını yağlıyoruz. En üst katını yağlamıyoruz. Üçerli grup oluşturuyoruz arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz hamurların yağı donana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Dilerseniz buzluk kısmına da atabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş böreğimizi oluşturmaya başlayalım. Dondurduğumuz hamurlardan ilkini alıyorum. Hemen oklava ya da merdane hangisiyle rahat açabiliyorsanız hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Ara ara ters düz edelim ki altta kalan hamurumuz da aynı büyüklükte olsun. Yaptığınız zaman da göreceksiniz arkadaşlar, gerçekten çok pratik bir şekilde açılıyor hamur. Ben hamur açamıyorum diyenlerin bile denemesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kolaylıkla açılıyor arkadaşlar. Açılabildiği kadar açmakta fayda var tabii ki. Hemen açtığım hamurumu ruletten yardım alarak ortadan ikiye kesiyorum. İç harcımı koyuyorum arkadaşlar. Her hazırlamış olduğumuz yufkadan 2 adet çıkarmış olacağız bu şekilde. Karşı kısmına da iç harcımızı koyalım. İkisini aynı anda sararız. Uç kısımlarını kapatıyorum ve böreğimi rulo şeklinde sarıyorum. Sarma işlemi bittikten sonra avucumuzun içinde çekerek uzatıyoruz böreklerimizi. Hemen yağlamış olduğumuz tepsinin orta kısmından başlayarak sarıyoruz. Porsiyonluk yapmak isterseniz bunları etrafında değil de tek tek gül böreği şeklinde yapabilirsiniz. Şöyle hemen sizler için bir adet daha göstereceğim arkadaşlar. Sonra finale bağlayacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz, videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir soru ya da öneriniz varsa mutlaka bana yazın arkadaşlar. Yorumlarda elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yorumlarınızda tabii ki de bana destek olursanız çok mutlu olurum.
Son rulomuzu da tepsimize yerleştirdikten sonra hemen üzerine tereyağı sürüyoruz. El açması böreklerde genelde yağ sürmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Yumurta sarısı da sürebilirsiniz fakat el açması börek olduğu zaman yumurta sarısı pek tercih etmiyorum. Son olarak da üzerine susam, çörek otu ya da mavi haşhaş da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmıştır. Böreğimi fırına vermeden önce sizler için şöyle son halinde göstereyim. Bu arada fırınımı da 175 dereceye ayarladım. Fanlı ayarda pişiriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böreğim fırından çıktı. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Aşırı derecede yapmanızı tavsiye ediyorum. Pişirmeden önceki aşamaları yaptıktan sonra buzluğa da atabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde hemen pişirerek sıcak servis edebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir el açması ıspanaklı börek yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.